Arkadaşlar bak, ön tarafta duruyorsunuz ama inerken o arka kapıdan ineceksiniz. Ona göre kendinizi ayarlayın yani. İndirmem bu ön kapıdan yolcuyu. Orta kapıya giderseniz açmam o kapıyı.
Lan oğlum, bak benim canımı sıkma sabah.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Gelmişsin düğmeye de basmışsın. Derdin ne lan senin sabah sabah? Aç şu kapıyı.
Açtık ya kapıyı, niye inmiyorsun sen?
Bak benim canımı sıkma.
Abi sen ne diyorsun?
Bak sabah sabah benim canımı sıkma bak.
Biz ne diyoruz sabah sabah ya?
Sen yürü, sen yürü git ya, Allah razı sen yürü.
Ben ondan sonra buraya laf yetiştireceğim, açtım o kapıyı.
Hayır, açtın yeri kapattın hemen.
Açtım o kapıyı.
Hemen geri kapattın o kapıyı.
Lan abi sen nereye bakıyorsun?
Ya sizler de insanlara çok sert davranıyorsunuz.
Ben de buradaydım. Ben de buradaydım.
Herkes işe gitmek için biniyor bu otobüse. İmkanlarımız olsa zaten taksiyle gideriz. Kendi arabamızla gideriz. Çok sert davranıyorsunuz insanlara.
Abla Allah az daha konuşursan yemin ederim istop eder iner giderim.
Abi ayıp ediyorsun.
Çalışma.
Çalışmayın.
Çalışma ya, Allah Allah.
İlk defa böyle bir şey.
İlk defa olmuyor bu, size ilk defa denk gelmiş.
Vallahi ilk defa.
Vallahi bak. Genelde oluyor yani.
Ver o zaman. Sanki ortada falan kazanıyoruz. Gitti mi? Ne bileyim ne böyle bir şey.
İlk defa olmuyor bu, size ilk defa denk gelmiş.
Vallahi ilk defa.
Vallahi bak. Genelde oluyor yani.
Gelsin.
Geliyor.
Gelsin.
Tamam.
Bize de yazıyor abi ya. Ben kimsenin küfürünü yemek zorunda değilim burada ya. Abla ben ilaç kullanmıyorum.
İlaç değil. Hayır ilaç değil. Bu nane, aynı nane gibi. İlaç değil. Vallahi ben ilaç vermeyeceğim sana. Helal. Kendi kendine bitir.
Sabah saat 5.45'te evimden çıktım. Sabah 7'de Lara'dan sıraya çıktım. Dün gece de saat 1.30'da işim bitti benim. 1.30'da bak ben bu isim gece 1.30'da bitiyor. Sabah 5.30'da kalkıyorum. Ben bu insanlara hizmet veriyorum. Ve hizmetin karşılığında küfür yiyorum. Hakaret yiyorum. Benim görevim yolcuyu ön kapıdan alıp arka kapıdan indirmektir. Sen bedava gideceğim diye arka kapıyı niye açmıyorsun diye şoföre haykırırsan, ondan sonra bir de küfürlü konuşursan benim başka yapacak bir çarem kalıyor mu? Kalmıyor. Niye? Biz de insanız. Söylüyorum, etmeyin, yapmayın diyorum. Bak gidemeyeceğim, devam edemeyeceğim diyorum. Hala da üzerime geldikçe ben de mecburen arabayı istop edip kapatmak zorunda kaldım. Çünkü insanın, biz de insanız. Bizim de bir psikolojimiz var. Orta kapıdan binmek istediler. Araba dolu. Zaten alacak yeri yok. Şimdi zaten bizim en büyük zaafımız da şu. Hani mesela araba doluyken duraklara uğramasak Bu ezimeti çekmiyoruz biz. Durağa yolcu yer yok deyip geçip gidiyoruz. Çünkü arabamızda yer yok. Şimdi bir de durağa durursak da yolcu da inmiyor. O zaman niye durağa durdun diyor. Veyahut da durmayacaktın, bizi almayacaktın, niye durağa durdun diyor. Biz ne yapalım? Şoför ne yapsın yani? Ortadan binmek istediler. Ondan sonra ukala laflar, küfür. Yani ben anama, bacıma, karıma, çoluk çocuğum var benim. Onlara sövdürmek için bu işi yapmıyorum ki. Ben ekmeğimin peşindeyim. Kendi istihdamımı sağlamak için bu işi yapıyorum. Ya gönül koydu darıldı. İnsanlara küsüyorsun. Neden? Yani sen onlara değer veriyorsun, bir hizmet veriyorsun. Sabah saatin 5'inde kalkmışsın, hizmet veriyorsun. Hizmetin karşılığında aldığın cevaba bak, küfür. Sen ister misin böyle bir şey? Hiç kimse istemez. Genellikle oluyor. Genellikle oluyor zaten. Ama artık yani bizim de artık sabrımız kalmıyor. İnsanlar yani şunu bilemiyor. Ön kapıdan binecek, kartına basacak, arabanın arkasına geçecek. Bir insanlarımız bunu yapamıyor. Bu kadar bencil olmuşuz yani. Bunu yapamıyoruz. Kural neyse o. Ben ön kapıdan bir tane yolcu indirsem, düşse, mahkemeye gitse, bana hakim ne diyecek? Neden ön kapıdan indirdin diyecek. Neden indirdin diyecek. İndirmeseydin. Senin görevin ön kapıdan alıp arka kapıdan indirmek diyor. E şimdi biz ne yapalım? Çileyi çeken şoför oluyor. Herkes yerinde mekanında oturuyor. Ama bizler çileyi çekiyoruz direksiyonda. İlk önce direksiyonda çekenin çilesini bir araştırın, bir dizginleyin. Tamam, bizde de vardır hata yapan. Biz de hata yapabiliriz. İnsanız. Ama ki bir değerlendirmeye konulsun diyorum artık. Ben aslında kimsenin kalbini kırmak istemedim. Artık benim psikolojim de dayanmadı. Benim psikolojim de dayanmadı artık. Yani kaldıramıyorsun belirli bir yerden sonra. Niye? Hep bana hakaret, hep bana hakaret. Neden hakaret yiyen ben oluyorum ya? Araba yoksa suçlusu ben değilim. Araba diyor sıraya gelmiyor diyor. Çok bekliyordum ben yarım saat, bir saat diyor. E şimdi ben ne yapabilirim buna? Benim bir çözümüm var. Benim bir saatim var. Ben o saatimde gidiyorum. Araba doluysa da yolcu alamadıysam şoförün suçu ne? Küstünüz geçtidir, 15-20 dakika sonra aracımı aldım. Ben devam ettim tekrar. Gene yolcular gidecekleri yerlere götürdüm. Ondan sonra işime de devam ettim.
Kemalpaşa 2205 sokak numara 47 kavga ihbarı.